Öncelikle Sakarya Üniversitesi'ne ve E M K'ya çok teşekkür ediyorum beni davet ettikleri için. Türkiye'nin dört bir köşesinde birçok üniversitede bulundum, seminerler, eğitimler verdim ama Sakarya'ya gelme şansımız olmamıştı. Bu vesileyle sizin sayenizde Sakarya'ya da ulaşmış olalım. Sendromdan uzaklaşacağınız, motivasyonunuzu yükselteceğiniz, enerjinizi belki yeni yılla ilgili birçok noktada çok farklı yönlere aktaracağınız, belki yeni hayaller edineceğiniz güzel bir bir saat bekliyor bizi. Eğer hazırsanız siz de bu bir saatlik yolculuğumuza hep beraber başlayalım. Bu güzel etkinliği düzenleyen, emeği olan herkese tek tek teşekkür ediyorum. E, emekler için gerçekten çok çaba sarf ettiler. Bu güzel afiş için de ayrıca teşekkür etmek istedim. Size bir sorum var. Başarı. Acaba nedir başarı? Nasıl tanımlıyorsunuz başarıyı? Şimdi başarıyı tanımlarken insanlar farklı şekillerde tanımlayabilir. Herkesin başarı tanımı farklı olabilir. Biz bugün aslında başarısızlığın başarıyı nasıl tetiklediğini ya da başarısızlıktan başarıya giden yolculuğun nasıl olduğunu da öğreniyor olacağız. Mesela Einstein. Okulda başarısız bir öğrenci, hatta matematik en zayıf dersi, öğretmenleri okuldan alınması gerektiğini düşünüyor ama ailesi ve kendisi bunu değiştirmeyi başarıyor. Michael Jordan'a okul koçu diyor ki, basketbol koçu, senin basketbola yeteneğin yok diyor ve takımdan kovuyor Michael Jordan'ı. Steve Jobs bugün hepimizin hayatını değiştirmeyi başarmış, hepimizin avcuna, cebine, evine girmeyi becermiş birisi ama kendi kurduğu şirketten sen bu işi bilmiyorsun diyerek alçakça kovulmuş. Sonrasında tahmin ediyorsunuz ki ölüm sebebinin de kahırdan olduğunu görebiliyoruz aslına bakarsanız. Ya yeterince öğrenir, değişmek isterler ya da yeterince yara alırlar, değişmek zorunda kalırlar. Hangi tarafta kalmak istediğini sen seç. Ne tarafta kalmak istiyorsan o tarafa gidecek ve yönelecek ve bunun için uğraşacaksın. İstediğin şey değişmekse nasıl değişeceğini sen belirle. Çünkü gülmek insanın yüzündeki kışı bitiren güneştir. Şu kış gününde yüzümüzde güneşler, baharlar, yazlar olsun istiyorsanız yapacağınız tek şey var. Sadece gülümsemek ve gülümsemek kana en hızlı karışan ilaçtır. Bambu dünyanın en hızlı uzayan ağacı. dört haftada yirmi altı metre ve dünyanın en esnek ağacı aynı zamanda. Ama insanlar şunu bilmiyorlar. Diyorlar ki ne kadar hızlı yol aldı. Bu seviyeye gelebilmesi için beş yıl toprağın altında kuluçkada kalıyor. Sen onun dört haftalık sürecini biliyorsun ama aslında o yirmi altı metreye beş yıl dört haftada ulaşıyor. Herkes senin kısa zamanda bir şeyler başardığını sanabilir ya da sen başkalarının ulan adam yürü ya kulum dedi aldı yürüdü diye düşünebilirsin. Gerçekten öyle olmayabilir. Öncesindeki o sancılı, acılı ve uzun sürecin farkına varmayabiliyoruz. Eğer motivasyonum düşüyor diyorsan şunlardan uzak dur. Şikayet etme, mazeretlere sarılma, rumine etme kendini, yani geçmişte yaşama, başkalarının ya da kendilerinde suç bulma, sorunlardan sorundan kaçma, her şeyi kontrol etmeye çalışma, kendini birileriyle kıyaslama, hep haklı olduğunu düşünme ve değişime direnme. Değişimden başka bir çaresi yok hayatın. Çünkü her zaman değişmek zorunda. Var olduğu günden bugüne kadar hep değişti ve değişmeye devam edecek.